Eski defterler herkesin dün, bugün ve gelecek hakkında fikirlerini özgürce paylaşabileceği inovatif bir platformdur. Rafa kaldırılan her şey burada tekrar gün yüzüne çıkmakta ve tarihin tozlu sayfaları birer birer açılmaktadır. Eski defterler unutulan her şeyin yeniden hatırlandığı, maziye gömülen ne varsa üzerinden toprağın kaldırıldığı bir yerdir. Eski defterler sözlük platformudur ve bu evrende sözlük yazarı unvanıyla bulunan herkes ayrı bir gezegendedir. İşte kişilik haklarına saygı gösteren moderasyon ekibimiz bu gezegenlerin birbirine çarpmadan hareket etmesini sağlamak için bu da yazılır mı, kavgada bile söylenmez denecek türden irite edici entry'ler hakkında gerekeni yapabilir. Fakat elbette eskidefterler.com kimseyi sıkıcı kurallara mahkum etmez. Tam aksine eski defterler herkesin prangalarından kurtulduğu, el alem ne der endişesi olmadan yazıp çizdiği bir ortamdır. Yaşı kemale ermiş ya da hayatın yükünü genç yaşta omuzlamış, çok görüp geçirmiş kişiler burada yeri gelince tecrübelerini aktarabilir. Herkes burada gündemi kendi bakış açısıyla özgürce yorumlayabilir. İçinizde ukde olarak kalmasını istemediğiniz neler varsa eski defterler hepsini alacak kadar geniştir. Siz bu defterlerin sayfalarını birer birer çevirirken farklı dünyaların kapıları açılacaktır. Peki niçin eskidefterler.com'u tercih etmelisiniz? Çünkü eskidefterler.com kimsenin düşünce özgürlüğünü kısıtlamaz. Olan oldu, giden gitti, konuşmanın bir anlamı yok demez. Bilakis klavyenin kemiği yok, yazın yazabildiğiniz kadar der. Herkesi heybesine atıp sustuğu ne varsa o fazlalıklarından kurtulmaya davet eder. Söz uçar yazı kalır gerçeğinin farkındadır ve birilerinin yazdıkları birilerine umut olsun diye açılmıştır. Herkes kendine bile söylemekten çekindiği şeyleri burada itiraf edebilir. Başkalarının hayatlarından kendine ders çıkartır. Onların eski defterlerindeki satırlarında kendilerini bulur. Kendisiyle yüzleşir, birilerinin ona titre ve kendine gel demesiyle gerçeklerin farkına varır. Peki burada hiç mi zıt fikirler karşı karşıya gelmez? Elbette gelir fakat yine de herkes birbirine saygı gösterir. Eski defterler sözlük yazarı bir şeye mi sıkıldı? Buraya yazarak sakinleşebilir. Mutluluktan uçuyor mu? Burada paylaşarak çoğaltabilir. Kurduğu hayaller mi var? Buradaki yazarlar onu gaza getirir. Özetle burada eski defterler açıldı mı mevzu hallolmadan asla kapanmaz. Eski defterler üyesi olarak yazar ve yöneticisi nasıl olurum? Eski defterlere ücretsiz üye olduktan sonra yazarlığınız hemen aktifleştirilir. Başlıklara entry yazabilir ve yeni başlık açabilirsiniz. Yazar statüsünü kazanabilmeniz için başvuru yapıp uzun uzun beklemeniz gerekmez. Oluşturmak istediğiniz başlığı arama bölümüne yazarak daha önceden açılıp açılmadığını kontrol edebilir, açılmadıysa siftahı siz yapabilirsiniz.
Başlık hakkında entry'nizi yazdıktan sonra doğru bir kategori seçmeyi de unutmamalısınız. Yöneticiliğe yükselmek için de önce yazar olmalısınız. Aktif bir yazar olarak sitedeki varlığınıza devam ettirirseniz siteye katkılarınız göz önünde bulundurularak yöneticilik başvurunuz da onaylanabilir. Tabii ki Eski Defterler platformunda yönetici olacak kişinin sözlük konseptini iyi bilen, sitede aktif olarak zaman geçiren, sorumluluk ve özveri sahibi bir insan olması gerekmektedir. Dün, bugün ve yarına değin her konuda yazarak eski defterleri nasıl etkin kullanırım, kendimi özgürce ifade edebilir miyim? Aslında bu sorunun cevabı kendi içerisinde gizlidir. Eski defterleri etkin kullanmanın yolu geçmişe, bugüne ve geleceğe dair yazmaktan geçer. Fakat bunu yaparken diğer yazarların da fikirlerine saygı göstermeniz gerekir. Polemiğe girmekten kaçınarak, imla kurallarına ve noktalama işaretlerine dikkat ederek yazıların tamamını büyük harflerle yazmaktan, insanları küçük düşürücü, herhangi bir şahsı veya grubu rencide edici ifadeler kullanmaktan uzak durarak entry'lerinizde mevcut başlıklara katılım sağlayabilirsiniz. Yine bu kurallara uyarak yeni başlıklar oluşturabilirsiniz. Bir kişinin yalnızca bir hesap kullanılmasına izin verildiği, bu nedenle birden fazla hesap açarak başlıklara farklı kişilermiş gibi entry yazmanın da kurallara aykırı olduğunu bilinmelidir. Şimdi de eskidefterler.com üzerinden nasıl kayıt olunur, nasıl yazı yazılır ve neler var sitemizde onlardan biraz bahsedeceğiz. Eskidefterler.com'u arama çubuğumuza yazdıktan sonra sitemize giriyoruz ve sağ üst köşeden yazar ol kısmına geliyoruz. Burada lakabımız, e-mail adresimiz, şifremiz, adımız, soyadımız ve cinsiyetimizi yazdıktan sonra 18 yaşından büyük olduğumuzu, e-mail hesabımızı kontrol edeceğimizi ve tüm kurallara uyacağımızı beyan edip kutuyu işaretliyoruz. Ardından davetiye kodumuz var ise davetiye kodumuzu girip ardından ben robot değilim kutusunu işaretledikten sonra kayıt oluyoruz. Evet, üye olduktan sonra e-mail adresimize gelen aktivasyon kodunu onaylayıp ardından giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra karşımıza böyle bir ekran gelecek. Karşımızda yazarlarımızın yazdığı yazılar bulunmakta. Buraları okuyup yorumlar yapabilirsiniz, beğenebilirsiniz veya beğenmediğinizi belirtebilirsiniz. Bunu paylaşabilirsiniz veyahut favorinize ekleyebilirsiniz. Ardından yazan kişiye mesaj atabilirsiniz. Çok yönlü bir web sitesi olan eskidefterler.com'a üye olmanız için linki açıklamada sizlere vereceğim. Şimdi örnek olarak karşımıza neler geliyor? Eski defterler bize neler sunuyor? Bunlardan biraz size bahsedeceğim. Arkadaşlarınızı davet etmek için ise ana sayfada basit bir yer var. Buraya arkadaşınızın e-mail adresini yazıp gönder dedikten sonra arkadaşınıza davet yollayabilirsiniz. Ana sayfamızda yer alan bugün seçeneğine basarak bugün açılmış konuları, keşfet tuşuna basarak keşfet yani karışık olarak karşımıza çıkan konuları görebiliriz. Ana sayfamızın bir başka köşesinde ise son entry'lar, rastgele, takip ettiklerim ve istatistikler kısmı bulunuyor. İstatistikler kısmında ise toplam açılan başlıklar, toplam entry'lar, onaysız entry'lar, silinen entry'lar ve toplam üye sayısını görebilirsiniz. Sitemizin bilgileri, istatistikleri bu şekilde açık olarak üyelerimize sunuluyor. Ek olarak sitemizde üst kısımda arama noktasına gelerek üye arayabilir veya başlık açmak için buraya soruşturabiliriz. Örneğin ben bugün koronavirüs hakkında bir başlık açmak istiyorum. Koronavirüs yazıyorum. Evet, benim başlık açabilmem için karşıma böyle bir yer geldi. Gündem, genel, eski defterler veya 70'ler, 80'ler, 90'lar bunlardan birini seçmek zorundayım. Buradan koronavirüs gündem olduğu için gündemi seçiyorum ve koronavirüs hakkında bir entry yazın diyor. Ben de şöyle yazıyorum. Koronavirüs sayısı tahminimce 1000'in üzerinde olabilir. Buraya gelip link ekleyebilirsiniz. YouTube videosu ekleyebilirsiniz veya Facebook'tan bir gönderi ekleyebilirsiniz. Aynı zamanda araçlarımızda üyelerimizin daha rahat paylaşım yapabilmeleri adına buralarda sıralanıyor. Başlığımızı hazırladık. Buraya geliyoruz, gönder kısmına geliyoruz. Evet, başlığımız gönderildi. Burada bugünün koronavirüs sayısı tahminimce 1000'in üzerinde olabilir başlığını gönderdik. Üyelerimiz buna katıldığını beyan ederse beğenebilir, katılmadığını beyan ederse beğenmeyebilir, paylaşabilir, favorilerine ekleyebilir, yorum yapabilirler. Birçok özelliği size sunan eskidefterler.com'a kayıt olmayı unutmayın. İyi günler diliyorum.